Haftada en az iki deneme testi çözülmesini önerdiniz.
Evet,
iki üç de olabilir. Ee, ve iki bin yirmi iki yılı öncesi, e, sınavlarını mutlaka çözsünler dediniz. üç aşağı beş yukarı çünkü aynı minvalde sorular geliyor dediniz.
aynen, aynen.
Bunun dışında önerecekleriniz var mı?
Bunun dışında şimdi çocuklar bu önerileri harfiyen yerine getiriyorlar ama atladıkları çok önemli bir şey var.
Hı.
Bunu yaparken yine süre tutacaklar. Bunu yaparken yine sınavdaymış gibi düşünecekler. Yani her defasında mesela kendi odasında sınava girmeyecek. Bir gün mutfak masasında sınava girecek. Bir gün salon masasında sınava girecek.
Ha, mekanı da değiştirmesini öneriyorsunuz.
Mekan değiştirecek çünkü bu çocuklar kendi odalarında sınava girmeyecekler ya da L G S'de olduğu gibi kendi okullarında sınava girmeyecekler. Farklı bir yerde sınava girecekleri için ona da aşinalık kazanmaları gerekiyor.
Peki öncesinde gidip şöyle bir baksınlar mı?
Kesinlikle.
Sınava girecekleri yere.
Hatta çok kaygılı, çok heyecanlı çocuklar için e, iki kere, üç kere bile gitmelerini öneriyoruz biz ki orası alışkanlık haline gelsin, sıradanlaşsın.
Şöyle mekana bir hı, adapte olsunlar değil mi?
Evet, aynen öyle.
Mekanla ilgili bir problemleri kalmamış olsun.
Aynen öyle. Oraya gittiklerinde akıllarında herhangi bir tereddüt kalmasın. Nasıl gideceğini bilsin, hangi güzergahtan gideceğini bilsin. Hani biz hep yine annenin babanın götürdüğünü düşünüyoruz ama otobüsle, metroyla farklı şekilde giden çocuklar da olabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Onların hepsini mutlaka deneyimlesinler. Deneme konusuna tekrar dönecek olursam e, süre tutsunlar dedik. Mesela geçmiş yıllarda bu pandemiden dolayı çocuklar hep evdeydi. Evde ayakkabı giyerek yapmalarını öneriyordum ben. Çünkü hiç ayakkabı giymiyorlar.
<laughs> Aa, bunu hiç düşünmemiştik.
Bu alışkanlığı unutuyorlar. Dışarıya gittiklerinde ayakkabının ayağını sıktığını söyleyen çocuklar oluyor. Tabii bu sene böyle bir şeye gerek kalmadı. Çünkü çocuklar zaten hayatın içindeydi. Yüz yüze okula devam ettiler. E, ama e, atladıkları yine çok önemli bir şey var. Daha sonrasında analiz yapmıyorlar. Yani evet sınavı yaptın ama tamam sürede tuttun. Peki kaç doğru, kaç yanlış, kaç boş? Yanlışın neden yanlış? Bilgi eksiği mi? Bilgi yanlışı mı?
Yani deneme sınavı sonrası kendilerini değerlendirmelerini öneriyorsunuz.
Değerlendirmeleri lazım. Burada da birkaç başlık var.
Hmm.
Dediğim gibi bilgi eksiği mi? Bilgi yanlışı mı? Yanlış okuma mı? İşlem hatası mı? Yanlış mı yorumluyor? İşte değinilmemiştir'i değinilmiştir, olmamıştır'ı olmuştur gibi mi algılıyor?
Yani yanlışın üzerinde biraz düşünmelerini öneriyorsunuz. Biz şöyle de yapabiliriz. Aa bak bunu yanlış yapmışım tüh. Yani bir dursunlar o soruda.
Dursun. Öncelik evet boşlarında da neden yanlış yaptı?
Neden yanlış yaptım?
Sebebi ne? Yanlışında neden boş bıraktı? Sebebi ne?
Hmm.
Bulabiliyor mu? İşte neden yanlış yaptı? Sebebi ne? Ve mutlaka yanlışlarını, boşlarını bir öğretmenine sorsun. Yani mutlaka onun doğrusunu öğrensin.
Hmm.
O aklında tereddütle sınava girmesin. Bazen konu eksiği, konuyu tamamen yanlış öğrenmiş çocuk. O zaman konuyu yeniden çalışması gerekiyor.
Bunu da fark edebiliyor bu sınavlarda.
Tabii, tabii ki bu denemelerin en büyük avantajı o. Konuyu yanlış öğrendiğini ya da konuyu bilmediğini fark ettiği zaman da ya kendisi konu çalışacak, ya öğretmeninden destek isteyecek, ya işte YouTube bu anlamda Deniz Derya YouTube videolarından e, izleyecek ama mutlaka o konuyu öğrenmek için gayret edecek. Çünkü biz artık şunu çok iyi biliyoruz.
E, matematikte sadece bir sene sorulmuyor. Şimdi T Y T'de özellikle sarmal yapıda birkaç konu birleştirilebiliyor. A Y T'de biraz daha konu bazlı gidiliyor ama bazen bir iki konu ilişkilendirilebiliyor. Bu tarihte de aynı şekilde, Türkçe'de de aynı şekilde. Dolayısıyla konu eleme gibi bir şansımız yok. E, ya da yine matematik özelinde e, örnek vereyim. Denklem bilmiyorsanız, üslü sayıları, kareköklü sayıları bilmiyorsanız, rasyonel sayılarda sadeleştirme bilmiyorsanız zaten A Y T konularını yapamazsınız. Hiçbirini yapamazsınız. Hani bu kadar da net söylüyorum. İşlem bilgisi de bu anlamda son derece önemli.
Evet, şimdi